Vizeyi aldım. Bir tek bilet kaldı, onu alınca hemen gideceğim.
Bu kurye bize mi geldi?
He, Kerim'e geldi, Kerim'e. Zarf getirdi.
Hadi al şunları, çok yoruldum.
Islak ıslak basma.
Gitmeden vekalet bırakırım. İstersen mahkemeye verir boşanırsın. Serbest kalırsın.
Murat nerede?
Çocuklarla oynuyor, çocuklarla.
Nasıl istersen öyle olur. Ama şimdi kimseye bir şey söyleme. Ben gidene kadar.
Ay çok yoruldum. Fatmagül, ben geldim. Oo, Kerim de buradaymış. E hayrola? Ha kurye diyorum. Ne zarfı getirdin?
Hiç.
Nasıl hiç? Boş zarf mı geldi? Bana bak, kötü bir haber olmasın. Hayır, iş başvurusunda bulundum da cevabım geldi diye soruyorum. Ay hiç niyetim yok diyorsun yani. Ha Kerim, akşam ev sahiplerine oturmaya gideceğiz.
Ya iyi iyi.
Nereden çıktı şimdi?
Millete karşı ciyak ciyak halimizi belli etmenden çıktı. Nereden çıkacak? Sen de Erol Bey'le konuşmuşsun bugün. Hiç anlatmıyorsun ha.
Yok, Beyhan Hanım'ı gördüm çarşıya giderken de o söyledi. Kusura bakmayın böyle böyle olmuş. Nasıl kıvırtıyor lafı ha? Anlamadım sanki ben kendilerini soruşturduğunu. Sonra bir gece gelin deyince hemen atladım biz bu gece geliriz diye. Anlamak bilmek istiyorlar tabii. Ha, etrafa karşı bu durumu toparlamamız lazım.
Siz gidin toparlayın.
Bana bak, delirtme adamı Fatmagül ya.
Tamam gideriz. Gideriz.
Ben yokken burada neler olmuş kız? Kız bana bak, artık lafta dinliyorsun. Aferin sana. Adam ol işte böyle. Çekil sen de hadi üstümü değiştireceğim. Bana bak, Münir Bey'den hiç ses çıkmadı ha. Yarın bir arayayım bakayım ne oldu o satış işi.
Ara ara.
Ne oldu kız? Bitti mi işin, hemen oturuyorsun onun başına?
Bitti.
Bir de giderken şeker meker alalım. Öyle eli boş gidilmez, ayıp.
Alalım alalım.
Yenge ben akşam gelmeyeyim ne olur.
Ay ya Rabbim ya.
Aniden hastalandı, ateşi çıktı falan uydurursunuz bir şey ne olur.
Kız sizi göstermek için gidiyoruz biz oraya ya. Kuru kuru bizi ne yapsınlar? Sizi merak ediyorlar. Gideceğiz işte hep beraber. Ya herkes gibi normal bir aile olduğumuzu göstermek lazım. Yoksa kurcalayacaklar. Bir açığımızı yakalarlarsa dedikodu alır yürür ha. Burada da barınamayacağız bu sefer. Üstelik kocan gideriz dedi. Artık sana laf söylemek düşmez.
Adam beni çağırınca ben de benlik bir iş sandım. Ama ne göreyim, kadın çok hasta. Haydi dedim, doğru doktora.
Yine bir şeyler almışsın.
Yeni sipariş alınca yeni şeyler de almak zorunda kaldım ama o kadar yorgunum ki ancak akşama yaparım.
Akşam evde yokuz, gösteriye gideceğiz.
Aa, ne gösterisi?
Ev sahiplerine rol yapmaya gideceğiz.
Fatmagül.
Kimse bizden şüphelenmesin diye ne kadar mutlu bir aile olduğumuzu göstereceğiz hep birlikte.
Fatmagül dedim.
Tiyatro var yani.
Ya kız sus bir laf ver ya. Ya huzursuzlaşmaya başladılar. Ağızlarını kapamak lazım. Bir söz birliği yapacağız ha. Hepimiz öyle her telden çalamayız.
Tabii tabii.
Bana bak, sen de öyle lafı atlama ha. Bir pot kırarsın falan toparlayamayız Allah korusun.
Neyse, ben bir Kerim'e bakayım.
Bak bak.
Ya bir bak bakalım, bugün kuryeden bir şey geldi ona. Sordum ama söylemedi. Bana bak, kötü bir haber olmasın, git bir sor. Rahmi sen de git çocuğu al. Bütün gün sokaktaydı, leş gibi olmuştu. Güzel bir onu yıka, ben akşam götüreceğim onu, hadi.
Tamam tamam.
Kız sana da bir takı takmak lazım ha. Ne biçim gelin diyecekler, öyle kolunda bilezik yok, bir şey yok.
Gelin gelin deyip durma bana.
Aa ne diyeyim? Gidin gidin mi diyeyim?
Ben geldim.
Hayrola?
Vizeyi aldım.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Nereye?
Belçika konsolosundan alınmış. Belçika'ya.
İyi. Ne diyeyim, yolun açık olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.